Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya parçalama oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hemen arkadaşlar başlayalım. Dünyamız burada. Dünyayı ben şey yapmayacağım arkadaşlar. Ben neyi yok edeyim, neyi? Dünya yok edeyim ya da. Arkadaşlar bakın böyle aletlerimiz var. Hepsini size gösteriyorum. Meteor, meteor yağmuru, gezegen çarpması yani dünyaya ay çarptırarak kara delik, yıldırım. Biliyorsunuz zaten bu füze yağmuru, top bombası gidiyorsunuz arkadaşlar, top alıyorsunuz böyle atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuraya geçiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, üstüne tıklıyorsunuz böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar sonra bu toptan sonra neydi, nükleer füze var. Bu biliyorsunuz zaten nükleer bomba yani dünyaya çarparsa tabii ki de nükleer dünya yok olur yani. Birazdan deneyeceğiz. Bu da mavi ışın, bu kırmızı ışın, bu ölüm ışını arkadaşlar. Bu da ölüm ışını ama soğuk ölüm ışını. Burada bir tane uzaylı gezegen var. Burada da bir tane güç toplayan gezegen var. Bu yani bunu attığınız an dünya yok oluyor. Böyle sıcaklıyor sıcaklıyor yok oluyor. Bu da zaten dünyayı çiziyor, böyle ikiye bölüyor. Bu dünyaya adı neydi? Bildiğin dünyaya şey yapıyor, adı neydi ya, unuttum. Dünyanın içinden geçiyor, böyle deliyor içini. Bu zaten kalkan arkadaşlar. Ahtapota gelelim arkadaşlar. Bu solucan. Solucan yani dünyanın içine girip yiyor, dünyanın içini yiyor. Çıkıyor içinden. Bu da ahtapot yani dünyadan hep şu pençeleri var, onu dünyanın içine sokuyor, bir tane parça alıyor, çıkartıyor yeri. Mağaradan bildiğiniz gibi zaten böyle basıyorsunuz, yumruğu yapıştırıyor, büyük bir delik oluşuyor. Böyle işte arkadaşlar. Neyse başlayalım. Ben mavi ışından başlayacağım. Arkadaşlar böyle bakın şimdi size nükleer bombayı tanıtayım. Arkadaşlar şimdi böyle izleyin şimdi. Güç topluyor, bakın güç topluyor. Aldı.
Şimdi arkadaşlar dünya harbiden yok oldu. Oha lan, bir nükleerle bakın arkadaşlar, aşağıda yazıyor. 0 76.791 milyon kişi vardı, hepsi kurumuş gitmiş, gördünüz mü? Hemen yani nükleer bomba bildiğiniz gibi değil. Nükleer bomba değişik bir şey. Arkadaşlar isterseniz şunu bir yapsam. Şimdi arkadaşlar size mor adamı deneyeyim. Siz bunu merak ediyorsunuz, tamam mı? Mor adam işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte böyle yumruk atıyor. Ama şimdi geldik asıl önemli yere. Şimdi ne yapsam? Ha, dünyayı ikiye ayırayım. Yok bu değil. Evet bu. Arkadaşlar çağırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak böyle ilerliyor arkadaşlar. Böyle ikiye ayıracaklar işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Ben bunu gördüğüm an yükledim, bir baktım böyle bir şey. Ben de dedim ki video çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de bu çok saçma, her videoda diyorlar. Bildirimleri açmayı, like kutusu mu diyorlar işte, kırın onu, parçalayın. Arkadaşlar işte böyle zamanla ikiye bölüyorlar. Ne ki 1 1 bekle. Oha 1 1 2 2 3 3'e bölüyorlar. Bu dünyanın artık sonu geldi. Atalım buraya nükleer bomba.
Lan ha, dünyayı tutmuyor ama. Arkadaşlar benden günah gitti lan. Bakalım buna karşı çıkabilecek misiniz? Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir şey. Güç topluyor şu anda yani. Attığı an dünya patlıyor. Arkadaşlar böyle izleyin şimdilik. Arkadaşlar bakın. Dünya sıcak oldu şimdi. İlk lavra sayın lav gibi resmen patladı işte. Aa, burada arkadaşlar size gezegen atmayı unuttum. Şimdi geldi ikinciye. İkinci de buna. Bu koruma kalkanının adını unuttum ya. Neyse. Şimdi demir bir şey olarak şuraya bir tane bundan yerleştirelim. Buraya da arkadaşlar her tarafa yerleştireceğim. O birlik toplayıp da çok güzel bir şey yapacaklar. Arkadaşlar ikili attım. Şuraya da bir tane. Arkadaşlar kalkan kırıldı. Vallahi de billahi de kalkan kırıldı. Oha! Arkadaşlar bu nasıl oldu? Kalkan kırıldı lan. Şimdi yine bu dünyayı yok etme zamanı. Sıcakta Bir şey göremiyorum arkadaşlar. Aa, patladı. Neyse. Şimdi arkadaşlar abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya 58 abone gelirse arkadaşlar kralsınız. Brawl Stars'ta istediğiniz kralı, istediğiniz oyuncuyu vereceğim. Hadi bay bay arkadaşlar.